Can kuşlarım, ne yapıyorsunuz?
Video.
He, bakalım.
Video çekiyoruz. Ne yapacağız?
<laughs> Keremciğim ne buldun?
Ey. Bu.
E, suyu buldum. Bir merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bir de senden merhaba alalım.
Evet arkadaşlar merhaba.
Ha, ne yapıyorsun?
Şimdi tatlı suya taş atma yarışması yapacağız.
Hadi yapın. Kerem'le birlikte yapın. Kerem yüzü koyun yuvarlanma oraya.
Bir, iki,
Bak.
Bir şey olmaz. Bence o da bitirdiği alır.
Üç.
üç.
Oley! Nereye gitti görebilecek miyiz? Oo. <laughs> Alakasız bir...
Gitmesi lazımdı.
Çünkü böyle atınca olmuyor.
Evet, düz gitmesi. Düz gitmesi lazımdı. Biraz alakasız bir yere gitti.
Bu tarz.
Hadi Kerem bir tane de sen fırlat ya.
Bir, iki.
Görelim. Üç. Ay, çok güzel yere gitti Kerem'inki.
Böyle atarsanız düz gider. Bak.
Nusret gibi.
Yani Nusret gibi. Evet.
Ha, bir Nusret atışı yapın hadi.
Bakın arkadaşlar.
Ha. Baktık arkadaşlar. Ay, soğuk mu su Kerem?
Şimdi.
Efe bak.
Anne geliyor.
Soğuk mu?
Anne geliyor.
Evet.
Nusret atışı.
Uhu. Şöyle biraz şeyli vermen lazım. <laughs> Evet, hadi bir tane daha at.
Baba.
Bayağı derinleşiyor galiba, biliyor musun?
Bismillah. Ha?
Su derinleşiyor galiba.
Böyle atarsan gitmez.
Evet, öyle atarsan başka yerlere gidiyor.
Ha, gitti bayağı.
Tam da güneşin şeyine geldik, alnına. Çok güzel görünüyor değil mi? İlkbaharın ilk günleri. Cemre suya düştü mü bilemiyorum ama çok güzel gözüküyor. Yani böyle insan burada oturup bekleyip bakabilir değil mi dakikalarca?
Ben Cemre'yi göremedim bu arada.
Göremedin mi?
Aynen.
Gör, düşündüğümüze göre güzel diyorlar, duyduğumuza göre. Cemre diyorlar, bir güzellik diyorlar. Çok ağaçların bütün yaprakları gitmiş.
Diyorlar.
Geçen geldiğimizde muhteşem bir eğlence yapmıştık ama küçük bir teknik arıza olmuştu.
Bakın arkadaşlar.
O yüzden sizinle paylaşamadık onu.
O bana da suya.
Evet, <laughs> çok mutlular bugün.
Atıyorum.
Güneş muhteşem, tam tişörtle gezilebilecek gibi.
Aa, olmadı.
Evet, süper gözüküyor.
Ama olmadı.
Gitti o da. Olsun olsun, iyi gitti. Bisikletlerimiz hazır. Çıkalım mı?
Bir hayır.
Devam edelim mi yürümeye?
Hayır. Biraz daha oyun.
Neden? Biraz daha oyun. Tamam, oyna.
Ben biraz şununla bir dokunmak istiyorum.
Neye?
Acaba bu gölet ya çeker mi bunu?
Neye dokunmak istiyorsun? Gölet onu çekmez ama kardeşin elinde dokundu. Sen de dokun suya.
Hayır.
Neden?
Hayatta olmaz.
Aa, neden? Kerem dokundu ama. Ne olur ki?
Hayır. Ben bilmediğim şeylere elimi sokmam.
Aa. Bilmediğin şeylere elini sokmazsın.
Yok olmaz. Yok imkansız.
Ha, kendimize. Kerem ne oldu kuzum?
Kasa.
Taş bulmuş Kerem, uzaklardan geldi. At bakalım hadi. Hop.
Ama Kerem çok aza attı.
Hoppala.
Şimdi dayım bir kere oradan oraya kadar atmıştı.
Hı. O zaman Melikşah'a meydan okuyalım mı?
Evet.
Söyle dayı, sana meydan okuyorum, bunu atıyorum de.
Dayı sana meydan okuyorum.
Aynı noktadan senden de atış bekliyoruz.
Şimdi buradan uzaya kadar gidecek bu.
Vallahi bilmiyorum uzaya mı nereye. Düzgün at da. Oo, nereye gitti?
Uzaydan hemen düştü ama bu ya.
<laughs> Evet. <laughs> Aynen o şekilde oldu. Keremciğim, sen kime meydan okuyorsun?
Şimdi Bismillah topu böyle kavruyoruz.
Ben de teyze.
Ha. Teyzeye meydan okuyor.
Bismillah.
Hop. KEREM teyzeye meydan okudu. Buraya düştü. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Efe hadi bisiklete.
Aa ben bir taş daha buldum.
Hadi at onu da. At. At onu da, bakıyoruz sana. Oh süpersin ama o da çok alakasız bir yere gitti. <laughs> Hadi gel.
Bir taş daha buldum. Taş atmak.
Oo bu iyiydi işte. Bu bayağı ileri gitti. Hadi gel biraz da bisikletini gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar şimdi annemle ben bisiklet yarışı yapacağız.
Heh. Ben bisiklet yarışı. Aa, götürmüş teyzem bisikleti.
Aa teyze.
Koş yakala. <laughs> Bisiklet gitmiş.
Teyze.
Hadi devam edelim. <laughs> Çok güzel bir bugün e, doğa yürüyüşü planladık. Çok da iyi oldu. Aslında çocukların ihtiyacı olan en özel şey bu. Doğa, doğayla baş başa kalmak, biraz çamurla oynamak, koşuşturmak. Şehirde maalesef bunlar yok.
Geri getir.
Biz de arada kendimize böyle fırsatlar yaratıyoruz. Gitti senin bisiklet. Yarış yapsaydınız.
Seninle yapacağım ben. Sen.
Deyzoş, Deyzoş. Dön geri, yarış yapalım.
Gaza geldi gidiyor.
<laughs> Evet, nasıl buldun bugün havayı? Bak bakayım şöyle.
It is sunny.
Hı?
It is sunny.
O ne ya?
Sunny.
Seni hava çarpmış, oksijen çarpmış seni.
Aynen bana oksijen çarptı.
Evet. Evet. Hadi.
It is sunny.
Bari oradan buraya koşsaydın ya.
Sunny the sunny.
Hadi. Koş git de yarışın. Acaba teyzen mi hızlı gelecek bisikletle, sen mi koşarak?
Yok imkansız.
Geliyor bak, geliyor hadi. Hadi bence yapabilirsin. Aa, öyle yok.
Kazandım.
Senin koşmadığını hepimiz görüyoruz.
Bir olmaz bana ne?
Hepimiz gördük.
Bana ne?
Tamam o zaman biz yarış yapalım senle. Tamam mı?
Teyze, teyzem kamerayı tutsun.
Yok yok ben koşamam.
Niye koşamazsın?
Ben, ben dünkü idmandan biraz yorgunum.
Teyze.
İstiyorsa teyzenle yapın.
Yarış. Sen koşacaksın ben bisiklet süreceğim.
Bisikletle koşma yarışı. Kim kazanacak?
Peki.
Ha?
Yarış nerede bitiyor?
Yarış mı? Yarış efendim. Bir de skuter işin içine girdi. KEREM ve skuter. Eyvah KEREM gitti. Çabuk yetişin, başlasın yarış.
Ya hayır. Daha başlamadı.
Sana beş metre şey veriyorum, izin veriyorum hadi.
Şu e, döndüğün yerden dön. Ben dön deyince dönün, tamam mı?
Ve
Ben dön diye bağırdığım anda dönülsün.
tamam.
Bir, iki, üç başla. Evet, kıran kırana bir yarış geçiyor. Bu arada Keremciğimi göstereyim. Kıran kıran dön. <laughs> Hangisi, hangisi birinci gelecek arkadaşlar? Teyze mi Efe mi? Oo, Efe parkurdan çıktı. <laughs> Sanırım teyzem birinci oldu.
Ben kazanıyorum.
Tamam oraya git teyzesi, bir daha dengeyi sağlayamadı hadi. Oradan bir daha gelin.
Ben kazandım.
Şimdi uzun zamandan beri kullanmadığı için, bisikleti uzun zamandan beri kullanmadığı için böyle bir hak veriyoruz.
Ben kazandım.
Normalde bir daha yapmayız ama Efe. Hadi gelin bakalım. Başlıyor. üç. Oradan dönün dönün.
Üç, iki, bir, baş. Başla.
Bekle.
Ama sen mızıkçılığa gidiyorsun, vermeyeceğim. Koş bana kadar. Bana ilk gelen birinci. Bana gelen birinci ve teyzoş birinci oldu. Efe yani ne yaptım ne ettiysek bu işi olmadı ya. <laughs>
Ya hayır.
Biraz kondisyon çalışman lazım.
Heh, kondisyon çalışman lazım.
Tamam da bir kere daha yarışacağım oraya kadar.
He, sen bir daha git o zaman. Bir hoşça kalın deyin arkadaşlara.
Hayır bana ne, bir kere daha.
Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Biz yarışmaya devam ediyoruz. <laughs>
Ay.